Adam mahvetti lan.
Q'yu vurdum öldürdüm. Tam Q atıyordu.
Benim red nerede abi? Benim red'i kim aldı?
Abi Lesley'de bir
Kim geldi? Ekrem mi geldi?
<laughs> Ananı...
Ya buraya aa!
Ya kanka yeter ya. Oyun bug'larla dolu ya. Oynamak istemiyorum şu oyunu ya.
Uzak.
Çekti onu. Onun
Şunu gör, şunu gör. Abi yine bitmedi anasını avradını.
bitti oğlum, bitti.
Çektim onu.
Dur dur. Ben de ben de ben de ben de.
Var işte.
Cleaver. Abi ölüyorum, Cleaver. Cleaver. Cleaver.
İşte bu be.
At at.
Vah, mükemmel kurtardım be.
Kürşat ne oldu lan? Ön tepe baskı oldu.
Kürşat senin kuşun ötüyor mu?
Oğlum sen bunu en iyi sen biliyorsun.
<laughs> Abdullah Tuna on lira göndermiş.
Oy.
Çok teşekkür ederim desteği için. Oy. Franco uğraşma bro diyor.
Oy.
İşte bunu demeyecektin.
Vay ananın am-
İşte bu be.
Gel buraya. Lan niye gelmedi bu arada?
Kanka gelmek istemiyor arada bak.
Bunlar ne yapıyor? Bu sapıklar. Sapıklar. Ulan ben ulan ben Franco'ysam adam kesmiş ya oğlum. Niye söylemiyorsunuz lan?
Sus çenen yayını.
Bak yemin ederim.
Aha.
Evet bahane.
Bir dakika abi, bir dakika bir dakika. Yo yo delirdim oğlum şu an.
La koşamıyor muyum ya?
Ya.
Abi sen orada öldün, ben adamın redini çaldım.
Bak şimdi. Mesaja bak, korku dolu.
Şu an sıçtı, Aldo sıçtı altına.
Aldı şişmeyecek kanka. Mesela
Ya şey.
Ya kanka yeter ya. Oyun bug'larla dolu ya. Oynamak istemiyorum şu oyunu ya.
Uzak. Çok iyisin.
ö- öyle,
Aa. Uğurcan o neydi lan?
Ben skillim yoktu. Ölmez abi ha.
öldürürüz öldürürüz.
Öldü öldü.
Gel nereye ölmez gel. Gel gel gel.
Murat Valdivia oynayalım ya.
Ya gel abi gel, ölür bu, gel oyna. Abi çektim, utu, utu atıyor ya.
Abi bizim çarlar dakika otuz çarı.
Oğlum aynen Berat var ya, dakika, dakika otuz, dakika yirmi ikiden önce hiçbir tipiye katılmaz kanka.
Abi ben kimseye yardım etmiyorum. Ben gidiyorum. İlahınız Allah'ınızdan bulun.
Senin God of Lesley'in aşağıda. Gelsene birader ya.
Abi sen gittin vurmaya başladın bu arada.
Gel gel. Ben gidiyorum, adam vuruyor ama. Ayıp be. Bir asist alaydım bari lan.
Bak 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 şu hareketleri kes.
Fake.
Ön tepe baskı.
Vahap gelsene kanka.
Kanka nasıl bırakayım şimdi şu fight'ı ben burada? Gel lan buraya sen de.
Tamam kaplumbağayı alalım.
Adamlar da altta bana fight yapıyor.
Ben yapacağım onu.
Ben girmem kaplumbağaya abi.
Girme girme çık çık aynen.
Tamam çık. Git o zaman kanka sen aşağı.
Hadi görüşürüz. Oh bak sana ultiyle geliyorum. Bak burada, bak o salak burada. Aa yok.
Uyandırayım. E, Martis aşağıda kanka.
Aa!
Ben kaplumbağaya baksana, kaplumbağa mı gidiyor?
üç canı var ha. beş yüz beş yüz pardon.
Bir yanda kaplumbağamız var.
Araba geliyor.
Oğlum çekemezsin dedim biliyor musun?
Turtle vur lan şu Aldos'a. Abi çaldı ya.
Oğlum çarptı ya. Skill atamadım.
Senin bana güvencin yok.
Kanka oraya gelsem hiçbir şey yapamam. Yakmaya öldüm ben. Ananız.
Ben ölmem bu arada.
Abi o nasıl ultiler abi? O Otohasan tutar da.
Murat, Murat
Ha.
Oğlum otomatik baksam abi niye otomatik?
Oğlum Beyzi yürüyerek <laughs> kadar mı geldin?
bizde base atma yok.
Ciddi misin?
Ya evet bizde base atma yok.
Almışsın hız ayakkabısını.
Selamünaleyküm. Clint araba geliyor kanka. Araba geliyor.
Ara aynen araba geliyor aşağı.
İnşallah bana can. Vay yiyorsun.
Çok iyi. Son vuruş, son vuruşunu aldın. Çok iyi.
Allah City oyuncusu muyum neyim ben ya?
Esilon işte.
Sesiliyorsun.
Üstte mi altta mı?
Atla abi.
Gel buraya ya.
Abi oylayın beş dakika geliyorum.
Lan.
Sal abi.
Ultimi kapattı ya.
beş yüz.
Nasıl buradan bu canlarla çıkıyor ben anlamıyorum.
Baba geliyor bak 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 araba geliyor.
Gelsin hareketi izle. Evet.
Martis çıldırmış.
Kim kanka?
Allah. Ultim var mı?
Kanka bekle.
Oğlum Mart Martis oynayıp da çılgın olmayan yok ki.
Var var var. Gelmez ki olmaz.
Vallahi baksana ya çocuğa.
Çok iyi.
Ya!
Çektin abi beni kes.
Ya ne alaka lan?
Be Kürşat gelirsen keseriz kanka.
Çektin. Çektim ben gördüm.
Arabayı çektim. Tuttum onu. Hayatını kurtardım.
Çok iyi lan.
Benim hayatımı kim kurtaracak şu an?
Oğlum bak.
He?
Oğlum asist vermedi lan.
Allah Allah.
He?
Çok iyisin be.
Harikasın sen ya.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Aldous gelecek şimdi bana da.
Aldı o ulti atabilir ha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Vahap Uçar delirdi ha. Atma üç yüz altmış bakayım Vahap. <laughs>
Bak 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 Beyblade oldu. Bak bak bak. Bak Beyblade. Bak
Araba
Oğlum bana bak
şimdi.
geliyor.
bana bak bana bak bana bak. Kırmızı kırmızı şeyleri görüyor musun?
Araba geliyor.
Bak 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 sen bana bak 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 bak.
Oğlum beni izleyin.
Birbirine çarpışıyor. Delirdi delirdi.
Kim Clint kesmek ister onun ne kadar da lezzetli. Bak bakmadan izle kör. Hadi be.
<laughs>
Orada değilmiş kör bu adam. <laughs>
İzleyin beni izleyin.
Süpersin be. O nasıl bir hareket be.
İzle izle bak. İzliyor musun?
Bekle dur oğlum. Fight'teyiz altta izlemiyor mu diyor. Kanka şimdi.
Araba geliyor size. İçinde silon var.
Abi arabanın ultisi yok.
Yakaladım onu git. Git sen beni bırak. Git bırak.
Uğurcan Murat'ın beyni yok.
Ay, hayatımı kurtardı be. Erkek be.
Abi.
Sek erkek. Sek.
Aldın değil mi infoyu Uğurcan?
Aldım abi aldım.
Şaş milyon.
Kartım yok ya bu arada.
Uçak Mardin Öntepe bak. Devam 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 devam.
Ulti atma lan. Bak ulti atma. Ben sana atmıyorum bir şey. Lan.
Kürşat gör.
Abi kurtar.
Abi de hız benden sana. Uçuyor bak besliye bak.
Aldos geliyor. Aldos geliyor. Aldos.
Aldos'u ben alırım.
Araba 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 araba.
Oğlum şu, şu takımı taşımaktan sıkıldım. Hop hop hop. Hop ölmeyeyim hop.
E.
Aa! Acıyor canım acıyor.
Takım bu takım bu takım gerçekten hiçbir şey hak etmiyor.
Murat abiye bak, kesecek gibi de açıyor ya.
Oğlum bu önceden ölecekti. Bak çarpı niye ölmedi o? Oyun bozuk abi.
Q'yu vurdurtmadım ha.
Abi adamın
Q'yu vurdurtmadım.
adam mahvetti lan.
Tam Q atıyordu.
Benim red nerede abi? Benim red'i kim aldı?
Kim geldi?
Abi Lesley'de bir gibi.
Ekrem mi geldi?
<laughs> Ananı s- Lan o
Ya buraya. Aa!
Oğlum daha kaç.
ne? Altıma sıçtım altıma.
Adam sinirlendi sinirlendi.
<laughs> Oy.
Fark ettin değil mi abi? Döndü yeter lan dedi. Gelin abi Lord.
Bırak lan.
Abi sen kill hazırladın nasıl?
<laughs>
Bırakın lan beni.
İpneler.
Onu da çekti, onu da çekti, onu da çekti.
Ya buraya.
Abi ya.
Oğlum beş kişi içine giriyor adam lan.
Çekerim abi, benim işim bu. Çekmek.
Oğlum Lord alsaydık Lord.
Önemli olan Lords'u bitirmek oğlum.
Gel abi vahşi vahşi. Vahap gel.
Aa milyon öldüm.
Bırakın lan beni.
Milyon öldüm abi.
Aa, abi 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 abi.
Oyu nasıl kurtardı?
Gördün değil mi?
Abi keşke skill atmasaydın.
Hı hı. Çalacaktım ya.
Aa, Kürşat abi. Hah, hı. Çektin Cecilion'u.
Çekti çekti vur.
Bekle, alacağız alacağız. Acele etmeyin oğlum, bu kadar basit değil bu oyun. O da öldü. Bak bize
Doç'u izle. Sen abi birine helal. At abi ultini.
Bir de ben çekeyim.
atmayacağım ya. Bana çarpacak zaten o salak.
Geldi lan
Bu ne lan?
Nice.
adam.
Polat, Polat Alemdar. Oğlum adam helal olsun. beş kişi içinde kesti.
Ya
Adama mı helal olsun? Size mi yazıklar olsun?
<laughs>
Murat gel izle, Murat gel izle, Murat gel izle.
Çek.
İzle Murat.
Gel gel.
İzle Emre bak.
Öldü o abi öldü.
Yok, çekmeye gerek yok.
Onu çek biter.
Çekmeye gerek yok. Ya abi sağ sol hareket ettirmeyin adamı ya.
Çekti onu. Onun
Şunu gör, şunu gör. Abi yine bitmedi anasını avradınız.
bitti oğlum bitti.
Çektim onu.
Dur dur ben de ben de ben de ben de.
Bunlar istiyor.
Yo abi atma.
İşte bu be.
At at.
Vahap mükemmel kurtardım be.
Vur vur vur.
Abi ölüyorum kuleyi vur. Vur vur bitti.
Of.
Of.
Beyler.
Oğlum.